Arkadaşlar merhaba. Sarı Masamızda bu defa ihtiyaç yayıncılığının hazırlamış olduğu e, çalışma notları var. İhtiyaç komisyon hocaları tarafından hazırlanmış bunların tamamı. Şu an e, burada vatandaşlık ilk başta görüyorsunuz. Toplamda beş farklı kitap. E, telli defterler olur ya, o tarzda bir e, şekilde dizayn edilmiş. Ancak plastik bir malzemeyle yapılmış sırt kısmı. Şu şekil baktığımızda iki renkten oluştuğunu ve yazı puntolarının küçük, oldukça küçük ancak bu nedenden dolayı çok daha fazla bilginin içerisine sığdırıldığını göreceksiniz tüm kitaplarda. Tüm kitaplar aynı e, dizaynda devam ediyor. Ve farklı renklerde şu ikinci baskının rengi. Kimisinde mavi, mor, kırmızı tarzında gidiyor. Vatandaşlık çalışma notları, sayfa sayısını söyleyerek geçiyorum bunu. yüz otuz iki sayfalık bir kitap. Coğrafya çalışma notları yine komisyon hocaları tarafından iki renk baskı. Baktığımızda kitapların içeriğine e, bölümler içerisinde madde madde e, özetlendirildiğini göreceğiz birçok yerde. Onun dışında yine daha önemli görülen noktaların önemli şeklinde bölümlere ayrıldığını göreceğiz tüm kitaplarda görmüş olduğunuz üzere. Ve kitapların içerisinde olabildiğince e, yararlanılabilecek yerlerde şekillerden, kavram haritalarından yararlanılmış. Coğrafyanın içerisinde haritalar gördüğünüz üzere. Yine e, bu sayfalarda tekli tekli tablolar, şekiller, grafikler, bu tür etkinliklerle düzenlenmiş kitabımız. Tarih kitabı. Baktığımızda yine önemli bölümleri her kitapta olduğu gibi tarihte de görüyoruz. Şu şekliyle. Kırmızı ve siyah renklerle baskı yapılmış ve çizgisel bir defter yüzeyi gibi e, zemin kullanılmış. Sıralı bir şekilde konular devam ediyor. Tablolarımız, kavram haritalarımız kullanılabilecek yerlerde bu kitap içinde kullanılmış. Toplamda sayfa sayısına baktığımızda ise iki yüz otuz üç sayfalık bir kitap. Matematik ders notları, burada da kare bir defter yüzeyi kullanılmış. Yine en kalın kitap e, set içerisinde bu, şu şekil görebilirsiniz. <clears throat> Çözümler, püf noktaları, çözüme dair püf noktaları yer alıyor. Olabildiğince örneklerle yine özetle anlatılmaya çalışılmış. Şu hızlıca baktığımızda toplam sayfa sayısına da bakabilirsek iki yüz doksan sayfalık bir kitap. Türkçe çalışma notları, önemli olan bölümler, yine hemen hemen iki yüz sayfa sonrasında mutlaka önemli bölümü geliyor.
Normal ders notlarından biraz daha ayrıntılı olarak işlenmiş. Hani dolu dolu kitaplar arkadaşlar. Baktığımızda yüz otuz sekiz sayfalık bir kitap. Türkçe çalışma notları. Kitaba bunlara set olarak ya da tek tek e, kitap fırsatı nokta com nokta tr adresimizden ulaşabilirsiniz. Daha sonra kitap tanıtımlarımızda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.